Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, 40 hale girmiştik. Babanın hallerini gördük. 3 hali vardı. Bunları tekrar etmemize gerek yok. Çünkü dedenin halleri zaten babanın hallerinin bir tekrarı olacak. Dede baba olmadığı zaman baba yerine geçecek ve aynı hallere sahip olacak. Onun için direkt dedenin hallerine geçelim. Böylece hem babanın hallerini de hatırlamış ve tekrar etmiş oluruz. Ahvalül ceddi sahih, ekranımızda görüyoruz. Sahih dedenin halleri. Sahih dede diyor ve bunun tanımını yapacak, kim olduğunu göreceğiz. Bakın el ceddu sahih, sahih dede yani baba yerine geçen ve mirasta da ashab-ı feraizden olan, baba olmadığı zaman onun yerine asabe olan dede kimdir? Huvellezî lâ tedhulu fî nisbetihi ilel meyyiti ümmün. Sahih dede ki ölüye nispetinde araya bir anne, bir kadın girmeyen dededir. Mesela ebül eb, babanın babası gibi ya da babanın babasının babası yine sahih dededir. Çünkü ölüye nispetinde arada herhangi bir kadın yok, herhangi bir anne yok. Babanın babasının babası dedik. Ancak annenin babası, yani ölenin annesinin babası sahih dede değildir. Ve mirasçı da değildir. Mirasçı olacaktır zevil erhamdan, eğer ashab-ı feraizden, asabelerden kimse yoksa mirastan pay alabilecektir sırası geldiği zaman zevil erham olarak. Annenin babası sahih dede değildir diyoruz. Mesela babanın annesinin babası da yine sahih dede değildir. Babanın annesinin babası. Bakın araya anne girdi. Yani ölüye nispetinde arada bir kadın varsa sahih dede olmuyor, mirasçı olmuyor diyoruz. Ceddi sahih, ölüye nispetinde araya bir kadın, bir anne girmeyen mirasçıdır, dededir diyorduk. Aynı ceddi sahih kim gibidir? Kel ebi, baba gibidir. Yani üç hali hususunda baba için olan üç hal aynısıyla dede için de söz konusudur. Çünkü dede babanın yerine geçer. Bakın parantez içinde zaten bunu izah etmişiz. Ey lehul ahvalü selâs elleti lil eb. Baba için olan üç hal aynısıyla dede içinde söz konusudur. Ve lehu haletun rabi'atun kema seyeci'ü. İleride göreceğiz. Dedenin bir dördüncü hali vardır. O da babadan farklı olarak dördüncü bir hali vardır. Bu da zaten baba olduğu zaman dedenin düşme halidir yani. Onu ileride birazdan göreceğiz. Demek ki ceddi sahih aynı baba gibidir üç hali hususunda illa fi erba'i mesaile. Ancak dört mesele vardır ki burada bu noktada babadan farklıdır.
Yani her halükarda baba gibidir ancak dört mesele, dört durum vardır ki burada dede babadan farklı telakki edilecek, muamele görecektir. Ve senezküruha inşallah Teala bu dersimizin sonunda bu dört meseleye geri dönüş yapacağız. Şimdi hemen girmek istemiyorum. Dersin sonunda girelim, daha iyi, inşallah iyi anlamış oluruz. Bakın birinci hali aynısını baba için demiştik. El farzul mutlaku. Mutlak hisse. Mutlak hisse yani asabelikle kayıtlanmayan, asabe olmadığı, sadece 6'da 1 hissesini aldığı durumdur bu. O farz-ı mutlak ve huve südüsü ki 6'da 1 diye söylemiştik zaten. Ve zâlike, peki sadece hissesini aldığı durum hangi durum, ne zaman sadece hissesini alır? Ve zâlike ma'al ibni ev ibnil ibni ve insefel. Ölenin oğlu ya da oğlunun oğlu varsa bu durumda dede sadece 6'da 1 hissesini alır, asabe olamaz. Çünkü hatırlayalım, bakın onu ekranda tekrar görelim. Evet, şu ekranda gördüğümüz üzere asabeler, asabe binefsiyi dört kısma ayrılmıştık. Bünüvvet, übüvvet, uhuvvet ve umumet sırası üzere asabeleri görmüştük. Bünüvvetten birileri varken übüvvete asabelik gelmez, sırası gelmez diyorduk. Bünüvvette kimler vardı? Oğul vardı, oğlun oğlu vardı ve insefel oğlun oğlunun oğlu aşağı doğru iner bu. Übüvvette baba vardı, el ebü, el ceddu sahih, babanın olmadığı durumlarda ceddi sahih yani ebül eb, babanın babası ne olacaktır? Mirasçı asabe olacaktır. Ve in ala, bu ne kadar yukarıda gitse olur, babanın babasının babası şeklinde devam edebilir. Bakın aziz kardeşlerim, oğul varken baba ya da dede asabe olamıyor. Dolayısıyla oğul, ölenin oğlu ya da oğlunun olduğu bir durumda ceddi sahih asabe olamıyor. Asabe ancak oğul olacaktır. Böyle bir durumda eğer ölenin geriye bıraktıkları arasında oğlu ya da oğlunun oğlu varsa dede sadece 6'da birini alacak. Asabelik hakkı oğlun olacak diyoruz. Bakın aşağıdaki tablomuzu görüyoruz. Dede var, oğul var. Şimdi bunu beraber çözelim. Evet, oğul ya da oğlun oğluyla beraberken dedenin sadece 1/6 hissesini aldığını söylemiştik. Bakın burada dedenin karşısına 1/6 hissesini yazmışız. Oğul tabii ki asabe olacaktır. Asabeliğin ilk sırasındadır oğul ve her zaman asabedir. Dolayısıyla o ayın ile asabeliği ifade ediyor. Şimdi meselemizde tek bir kesirli sayı var. 6'da 1 ise dolayısıyla onun mahreci yani paydası aynı zamanda bizim meselemizin paydası olacak. Buraya Mahrecül mesele yerine 6'yı yazıyoruz. Meseleyi 6'dan dağıtacağız. Dedeye 6 hisseden bir hissesini vereceğiz. Geriye kalan 5 hissede oğlun olacak demiştik ve böylece bu miras taksimini yapmış olduk. Bakalım oğlun oğluyla bir misal yapalım. Bu meselemizde görüyoruz ki ölen kişi geriye dedesiyle oğlunun oğlunu bırakmış. Aynı oğlun oğlu, oğul olmadığı zaman onun gibidir. Dolayısıyla dede oğlun oğluyla beraberken sadece farz-ı mutlak dediğimiz 6'da bir hissesini alır. Geriye kalanı oğlun oğlu asabe olarak alacaktır. Şunu tekrar hatırlıyoruz. Oğul ya da oğlun oğlu varken baba ya da dede asabe olamıyor. Onun için sadece 6'da bir hissesini alacak diyoruz. Burada bir hisse olduğu için yine bir kesirli sayı. Onun mahreci yani paydası aynı zamanda bizim meselemizin de mahreci olacak. Dedeye 6'dan bir hissesini vereceğiz. Geriye kalan 5 hisse oğlun oğlunun olacak ve böylece bu miras taksimi de gerçekleşmiş olacak. Bir de üçlü misal yapalım. Evet, bu misalimizde görüyoruz ki ölen kişi geriye dedesini, zevcesini yani hanımını, bir de oğlunu bırakmış. Şimdi üçlü bir misal. Tabii ki zevcenin varlığı dedenin mirasında herhangi bir etkisi yok. Biliyorsunuz baba da dede de ölenin evlatlarıyla etkileniyor. Ölenin oğlu varsa oğlunun oğlu ya da kızı varsa oğlunun kızı varsa ya da bunların olmaması durumunda halleri değişiyordu. Unutmayalım. Kimi hangi mirasçının etkilediğini iyicene zihnimizde tutmamız gerekiyor. Bakın burada dede var. Mirasçılar içerisinde bakıyoruz. Ölenin oğlunun olduğunu görüyoruz. Tabii ki dede ölenin oğluyla beraber sadece 6'da 1 hissesini alır. Asabelik hakkı oğlundur demiştik. Zevce ileride göreceğiz onun hallerini. Böyle bir durumda 1/8 alır. 8'de 1 hisse alır. Şimdi oğul da tabii ki asabe olacaktır. Bakın meselemizde 1/6 var, 1/8 var. Şimdi şuraya dikkat edin. Tekrar arada bunları tekrar tekrar anlatmak fayda veriyor. Çünkü insan bazı yerlerin noktaları kaçırmış olabiliyor. Orayı tekrar görmesi onun için fayda oluyor. 1/6 var, 1/8 var. Biz bu miras taksimini hangi paydadan yapacağız? 6'dan mı 8'den mi yapalım? Yoksa ikisinden de yapamıyoruz mu? Bakın 6'dan yapmaya kalksak dedeye, yani mirası 6'ya böldük. 6'dan yapmak demek mirası 6 eşit parçaya bölmek demek. 6'nın bir hissesini dedeye verdiğimizde onun hakkını vermiş oluyoruz. Peki zevceye 6'dan 8'de 1'i nasıl vereceğiz? Yani 1.3 falan ediyor. Tam da hesap makinesiyle bölmek lazım. Küsürlü bir sayı ediyor. Dolayısıyla 6'dan meseleyi kuramayız. Peki 6'dan kurmayalım. O zaman meseleyi 8'den kuralım.
Bu sefer de zevcenin hakkını verebiliyoruz. 8 parçadan birini verdiğimiz zaman tamam. Ama 8 parçanın 8'in 6'da birini nasıl vereceğiz? Tam sayı ile onu da yapamıyoruz. Onun için aziz kardeşlerim, meselemizde iki tane kesirli sayı olduğu zaman paydaların hiçbirinden meseleyi kuramıyoruz. Ne yapacağız peki? Bu paydaları eşitleyeceğiz. İkisinin de ortak katı olan 24'ten kuracağız. Eğer meseleyi 24'ten kurarsak hem 6'da birini verebiliyoruz. Bakın 24'e eşitledik paydaları. Bu sağ tarafta görüyorsunuz. 6 ile 8 arasında şimdi okeki, yani 24 bu sayıların okekidir. Hem 6'nın katı hem 8'in katı hem de en küçük ortak katları. Şimdi bu okeki nasıl buluyorduk hatırlayalım. 6 ile 8 arasında tevafuk var diyorduk. Tevafukta ortak katı, en küçük ortak katı şöyle buluyor. 6 kere 8 48 birbiriyle çarpıyoruz. Daha sonra bunların ortak bölenleri olan 2'ye 48'i bölüyoruz. 48 bölü 2 24. Demek ki 24 bu sayıların en küçük ortak katıdır. 24'te eşitleyebiliyoruz. Ya da şöyle yapıyorduk. Sayılardan birinin vefkı ile diğerini çarpıyorduk. Vefk neydi? Mesela 6'yı eğer OBB bölersek yani 2'ye çıkan sonuç 3'tür. Bu sayıya vefk sayısı diyorduk. 8'e nispetle 6'nın vefki 3'tür. Dolayısıyla bu 3 ile 8'i çarptığımızda 24 sayısını buluyorduk. Bu da OKEK'in diğer bulunuş şekli. Bunu 8'den de yapabiliriz. 8'i 2'ye bölüyoruz 4. Demek ki 8'in 6'ya nispetle vefki 4'tür. 4 ile 6'yı çarptığımızda 24'tür. Demek bu iki sayının 24'te eşitleneceğini bulmuş oluyoruz. Bunu aziz kardeşlerim ileride meleke haline gelecek. 6 ile 8'i gördüğünüzde direkt bunların ortak katının 24 olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla bu yan taraftaki eşitlemeye de ihtiyaç kalmayacak hiç. Şimdi 24 ile eşitlediğimize göre eşitlenmiş olan bu payda aynı zamanda bizim mahrecül meselemiz olacak. 24'ten meseleyi kurduk. 24'ün 6'da birini dedeye vereceğiz. Zaten yan tarafta göstermiştik onu. 6'da biri 4'tür. Evet. Zevceye 24'ün 8'de birini vereceğiz. Bakın 24 hem 6'ya bölünüp 6'da birini dedeye verebiliyoruz. Hem 8'e bölünüyor 24. Onun da 8'de birini zevceye veriyoruz. Onun için okek önemli. Yani ortak katı bulma önemli. Peki 24'ten 24'ün 8'de biri kaç eder? Onu da göstermiştik yan tarafta. 3 eder diyoruz. 3'ü de zevceye verdik. 3, 4 daha 7. 7 parçayı dağıttık. 7 hisseyi dağıttık 24'ten. Geriye kalan 17 hisse asabe olarak oğlun olacaktır diyoruz. Ve böylece bu miras taksimini de yapmış oluyoruz. Peki dedenin ikinci haline geçelim. Evet, dedenin ikinci halinde bakıyoruz.
Aynı baba gibi el farzu ve ta'sibu ma'an. Hem hissesi 6'da 1 hissesi hem bir de asabeliği söz konusu diyoruz. Ve zâlike bu yani hem 6'da 1 hissesini alıp sonra da kalanı alma hali kimle beraberken oluyor? Ma'al binti ev bintil ibni ve insefelet. Ölenin kızı ya da oğlunun kızıyla beraber iken dede 6'da 1 hissesini bir kere alıyor. Aynı zamanda kendisinden daha evla, daha öncelikli bir asabe bulunmadığı için asabe de oluyor. Bakın oğul yok, oğlun oğlu yok. Aynı zamanda baba da yok. Zaten baba olsa dede hiç söz konusu olmayacak mirasta. Baba da yok. Dolayısıyla asabelik sırası dedeye geliyor. Unutmayalım. Bünüvvet, übüvvet, uhuvvet ve umumet. Asabelik bu sıra üzere ne yapıyor? Devam ediyor. Şimdi misalimize bakalım. Ölen kişi geriye dedesiyle bir kızını bırakmış. Dede ne yapıyor demiştik? 6'da 1 hissesini aynı zamanda bir de kalan asabe olarak kalanı alacak demiştik. Kız burada 1/2 hisse alır. Bunu kızın hallerini görürken daha detaylı bir şekilde öğreneceğiz, göreceğiz inşallah. Şimdi meselemizde 1/6 var, 1/2 var. 6 ile 2 arasında tedahül ilişkisi var. Yani 6 2'nin katıdır. Dolayısıyla biz bu paydaları 6'da eşitleyebiliyoruz. Çünkü 6 2'nin katı olduğuna göre eğer biz 1/2'yi 3 ile genişletirsek bu paydamız 6'ya dönüşmüş olur. Bakın sağ tarafta 1/2'yi genişlettik 3 ile. Genişletirken hem payı hem paydayı çarpıyoruz. 3 ile 1'i çarptık, paya yazdık 3. 3 ile 2'yi çarptık, onu da paydaya yazdık 6. 3/6 olmuş oluyor. Unutmuyoruz 1/2 ile 3/6 birbirinin eşitidir. Yani ikisi de bir bütünün yarısını ifade eder. Şu kadar var ki birinci ifadede 1/2 dediğimizde bütünü 2'ye bölüp birini vermişiz ki yarıdır o. İkinci ifadede bütünü 6'ya bölüp 3 parçasını vermişiz ki o da gene yarıdır. 6'nın yarısı 3'tür. Evet, paydaları eşitlediğimize göre ikisi de artık 1/6 ve 3/6 paydalar 6'da eşitlendi. Meselemizi eşitlenmiş olan bu paydadan kuruyoruz. Yani terikeyi, mirası 6'ya böleceğiz ve 6 üzerinden dağıtacağız. 6'nın bir parçasını dedeye veriyoruz. Kız 6'nın 3 parçasını alıyor, 6'nın yarısını alıyor. Dolayısıyla ona da 3 yazıyoruz. Tabii kalanı da dede ne yapacak? Asabe olarak alacak. 4'ü dağıttık. Geriye kalan 2'dir. 2'yi de dedeye asabelik hakkı olarak veriyoruz. Ve böylece 3-3 mirası paylaşmış oluyorlar dede ile ölenin kızı.
Peki, diğer bir misale geçelim. İkinci misalimizde bakıyoruz, dedeyle beraber geriye ölenin oğlunun kızı kalmış. Biz dedenin ikinci halinde ölenin kızı ya da oğlunun kızıyla beraberken dede 6'da 1 artı bir de asabe olur demiştik. Burayı unutmayalım. Ölenin oğlunun kızı önemlidir. Kızının kızı bu kabileden sayılmaz, ashab-ı feraizden sayılmaz. O babasının soyundandır, damadın kabilesinden sayılır. Soy ismi olarak da babasının soy ismini taşır. Dolayısıyla ölenin kızının kızı bu ölenden ne yapmaz? Bu şekilde miras almaz. Oğlun kızıdır mirasçı olacak olan. Dolayısıyla aynı misal burada da söz konusu. Dede 1/6 artı asabe oluyor. Bintül ibin kız olmadığı zaman kızın yerine geçiyor ve 1/2 alıyor. Tabii ki iki tane kesirli sayı var. Paydalarına bakıyoruz. 6, 2 ve bunlar arasında tedahül var. Yani 6 2'nin katı, 2'yi 6'ya eşitliyoruz. 2'yi 6'ya eşitlemek için meseleyi 3 ile genişletiyoruz. Hem payı hem paydayı çarptık. 3/6'yı elde ettik. Yan tarafta görüyorsunuz artık 1/6 ve 3/6 hisselerini elde etmiş olduk. Paydalar eşit olduğuna göre artık bu işlemi yapabiliriz. Eşitlenmiş bu payda bizim mahrecül meselemizdir. Terikeyi 6'ya böleceğiz. Onun bir hissesini dedeye vereceğiz. 3 hissesini oğlun kızına vereceğiz. 4'ü dağıttık. Geriye hala 2 kaldı. Asabe olarak dede kalan 2 hisseyi de alacak ve böylece bu miras da bölüştürülmüş olacak. Şimdi bir üçlü misal olsun. Bunlar biraz daha basit misaller oluyor. Üçlü misal üzerinden de bir görelim. Evet, bu misalimizde bakıyoruz. Ölen kişi geriye dedesini, annesini ve bir de oğlunun kızını bırakmış. Annenin dedenin mirasında herhangi bir etkisinin olmadığını söylemiştik. Burada etki edecek olan bintülibin dediğimiz oğlun kızıdır. Dedenin ikinci hali burada söz konusu. Ölenin kızı ya da oğlunun kızıyla beraberken dede 1/6 alıyor, bir de artı asabe oluyor, kalanı alıyor demiştik. Evet, bintülibinle beraberken dedeye 1/6 hissesini veriyoruz. Artı asabe kılıyoruz. Anne böyle bir durumda, yani ölenin çocukları ya da torunları varsa, öyle oğlunun çocukları varsa 1/6 alır. Onu annenin hallerinde göreceksiniz. Bintülibinin de 1/2 aldığını söylemiştik. Bakın burada 3 tane hisse var. 1/6, anneninki 1/6, bintülibinin 1/2 hissesi. Zaten ilk iki hisse birbirine eşit paydaları. 2'yi ne yapacağız? 6 2'nin katı olduğu için 6'ya eşitleyeceğiz. Ve yan tarafta bütün kesirli sayıları yazdık. 6 paydası üzerinden 1/6 dede alıyor, 1/6 anne alıyor ve 3/6 oğlun kızı alıyor diyoruz.
Eşitlenmiş olan bu payda aynı zamanda bizim mahrecül meselemiz, aslül mesele de diyoruz ona. Meselemizin aslı, yani terikeyi böleceğimiz sayı 6'dan meseleyi kuruyoruz ve dedeye bir hissesini veriyoruz. Anneye bir hissesini veriyoruz. Bintül ibin 6'da 3, 1/2 hissesi, yani 6'da 3'ü alıyor. Geriye bir hisse kaldı. Dede asabe olarak o kalan hisseyi de ne yapacak? Kendi hanesine yazdıracak. Böylece dede 2, anne 1 ve bintül ibin oğlun kızı 3 hisse alarak bu mirası taksim etmiş oluyoruz. Geçelim dedenin 3. haline. Evet, dedenin 3. halinde et-tasibül mahzu, yani sadece asabe olma durumu. Mahz sadece demektir, yalnız demektir. Yalnızca asabe oluyor bu durumda, 6'da 1 hisse almasına gerek yok. Şunu da hatırlatayım. O ölenin kızı ya da oğlunun kızıyla beraber dedeye ya da babaya 6'da 1 hissesini veriyoruz. Ondan sonra bir de artı asabe kılıyoruz. Neden sadece asabe yapmıyoruz? Çünkü bazı durumlarda sadece asabe yapsak, ölenin kızları olduğu için dedeye pay kalmayabilir. Sadece asabe yapsak, kalanı al desek dede hiçbir şey almadığı durumlar olabilir. Onun için dedenin 6'da 1 garanti hissesini muhafaza ediyoruz. O mahfuz hissesidir. Hiç değişmez, ondan aşağıya da düşmez. 6'da 1 hissesini ne yapacak? Dede alacak. Bundan sonra eğer kalan olursa asabe olarak kalanı alacak. Ancak üçüncü halinde ölenin çocukları olmadığı için, oğlu oğlunun oğlu yok, kızı yok, oğlunun kızı yok. Dedenin burada düşük pay alması, efendim tamamen mahrum olması söz konusu olmadığı için direkt böyle bir durumda dedeyi asabe yapıyoruz. Et-tasibül mahzu sadece asabe olduğu durum. Ve zâlike inde ademil veledi ve veledil ibni ve insefel. Ölenin evladı yok. Veled kelimesi hem kıza hem erkeğe şamil. Yani oğlu yok, kızı yok demektir. Ölenin oğlunun da evladı yok. Yani oğlunun oğlu, oğlunun kızı da yok. Ve insefel aşağı doğru ne kadar düşünürsen inersen in. Bu durumda dede sadece asabe oluyor. Bakın bu misalimizde dede anneyle beraber bulunmuş. Ölenin evladı yok, oğlu yok, kızı yok ya da torunla oğlunun çocukları yok. Bu durumda dede asabe olur demiştik. Anne böyle bir durumda 1/3 hissesini alır ve bunun üzerinden taksimi yapacağız. Dede asabe oldu, anne 1/3 hisse aldı dedik. Bu paylaşımı yapabilmek için bakıyoruz, meselemizde bir tane kesirli sayı var. Dolayısıyla onun paydası aynı zamanda bizim mahracül meselemiz olacak. Payda 3, mahracül meselemize 3'ü yazıyoruz. Meseleyi 3'ten dağıtacağız. Anneye 3'te 1 hissesini veriyoruz. Geriye kalan 2 hisse asabe olarak dedeye veriliyor ve paylaşım bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Diğer bir misal yapalım. Evet, bakın bu misalimizde dedeyle beraber ölenin eşi, zevcesi kalmış. Zevce böyle bir durumda 1/4 alır.
Dede asabe olur. Sadece asabe oluyor. Ölenin oğlu, oğlunun oğlu yok. Kızı, oğlunun kızı yok. Dolayısıyla üçüncü hal söz konusu, sadece asabe olduğu durum. Burada yine bir kesirli sayımız var. 1 bölü 4. 4 üzerinden kursak meseleyi dağıtabiliyoruz. Çünkü 4'te birini zevceye vereceğiz. Kalanı cet alacak. Dolayısıyla 4'ten kurmamız yeterli oluyor. Meseleyi 4'ten kuruyoruz zevceye. Ölenin eşine bir hisseyi veriyoruz 4'ten. Geriye kalan 3 hisse de efendim dedeye kalıyor asabe olarak. Böylece burada da misal çözülmüş oluyor. Dedenin dördüncü haline gelelim. Ve yeskudu el ceddü bil ebi. Dede babayla beraber düşer. Çünkü mirasta bir kural vardır. Bir kişi eğer ölüye başka biri vasıtasıyla bağlanıyorsa, o başka biri, o vasıta bulunduğu zaman o kişi mirasçı olamaz. Bakın burada dede ölüye baba vasıtasıyla, ölünün babası vasıtasıyla bağlanıyor. Dolayısıyla baba sağken dedeye herhangi bir şey düşmeyecektir. Dördüncü hali bu. Ve yeskutul ceddü bil ebi. Dede babayla düşer. Lennel ebe aslun fi karabetil ceddi ilel meyyiti. Çünkü baba ölüye dedenin akrabalığının oluşmasında asıl konumundadır. Vasıta konumundadır. Dolayısıyla dede babayla ölüye bağlanıyor. Baba varken dedenin mirasçı olması durumu söz konusu değildir. Bu genel bir kaidedir ancak bir istisnası vardır. Onu ileride göreceğiz. Anne ile beraber annenin çocukları mirasçı olabiliyorlar. Halbuki ölüye bağlantıda, akrabalık bağının oluşmasında anne asıldır. Ama buna rağmen anne olduğu halde o anne ile ölüye bağlanan anne bir kardeşler mirasçı olacaklar. Bu bir istisnadır. Onun haricinde bu kaide geçerlidir. Evet, aşağıda misalimize bakalım. Misalde dede var, ölenin dedesi, babası var ve oğlunun oğlu var. Şimdi dedenin hali üzerine yoğunlaşalım. Bakın dede babayla beraberken mirasçı olamaz demiştik, dördüncü hali. Ve misalimizde baba olduğuna göre dedeye mim yazıyoruz. Yani dedeyi mimliyoruz derler ya, mim mahcup demektir. Burada dede hacbi hirman ile mirastan mahrum oluyor, mahcup oluyor. Baba varken mirastan bir şey alamıyor. Baba ölenin oğlu, oğlunun oğluyla beraberken 1/6 alır demiştik, hatırlayın babanın hallerinden. Sadece 6'da 1 alır. Oğlun oğlu asabe olur. Bünüvvetten ilk sırada asabelerden olduğu için ona da asabeliği yazıyoruz. Burada meselemizde sadece bir tane kesirli sayı var. 1/6.
Dolayısıyla onun paydasından meselemizi kuruyoruz. 6'dan meselemizi kurduk. Dede zaten bir şey alamıyor. 6'da 1 babaya veriyoruz. Kalan 5'i de oğlun oğlu asabe olarak alıyor diyoruz ve bu meseleyi de böyle çözüyoruz. Dedenin 4 halini bu şekilde görmüş olduk. Bir de dedenin babadan ayrıldığı yerler var. İlla fi erba'i mesaile, ancak 4 mesele bundan müstesnadır demiştik. Yani dede aynı baba gibidir haller hususunda demiştik. Ancak 4 mesele müstesna. Dede ile baba orada farklı muamele görecekler. Bir dahaki dersimizde inşallah dede ile baba arasındaki bu farkları ne yapalım? Görelim. Ondan sonra hallere devam ederiz. Allahu Teala Hazretleri ifadeye, istifadeye muvaffak eylesin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.